Olarak e, şu gösteriliyor. Ben Ahmet Hoca'nın bütün konuşmalarını, kitaplarını falan biliyorum. E, etken olarak şu gösteriliyor. Bu bazı çevreler tarafından e, yani çok dile getirilmese bile artık aşıların, antibiyotiklerin, ondan sonra e, bu e, sezeryan doğumlarının, işte çocuklara e, daha ilk aylarda hafif enfeksiyon geçirdiği zaman bile verilen antibiyotiklerin çok e, hızlı bir şekilde ya da çok düşüncesiz bir şekilde verilen antibiyotiklerin çocukların bağırsak sağlığını bozduğu ve bağırsak sağlığında bozulan bağırsak sağlığının geçirgen bağırsak haline geldiğini, yani bağırsak florasının yok olduğunu, bağırsak florası yok olduğu zaman vücuda geçmemesi gereken bir sürü materyalin vücuda geçtiği ve enteresandır ki biliyorsunuz bir de beyin bariyeri var. Kan beyin bariyeri diye tabir edilir. Ve bu e, insanların beynine geçecek zararlı maddeleri geçirmeyerek korur, canlıları korur daha doğrusu. Fakat bağırsak bariyeri bozulan çocukların, kişilerin de beyin, beyin bariyerlerinde bozulma olduğu artık günümüzde tespit edilmiş durumda. Çünkü beyinle bağırsak arasında çok ciddi bir ilişki var. Yani bugün bağırsaklara ikinci beyin denmesinin ana sebeplerinden bir tanesi bu. Beyinden bağırsağa mesela yüzlerce iletişim hattı gittiği halde, pardon be, beyinden bağırsağa, bağırsaktan beyine on binlerce iletişim hattı gidiyor. Bu da son zamanlarda beyin mi bağırsağı idare ediyor, bağırsak mı beyni idare ediyor tartışmalarında gündeme getirmiştir. Şimdi otizm, bu bağırsak geçirgenliği oluşmaya başladığı zaman tabii çocukların vücuduna geçen ağır metaller, toksinler veya daha diğer zararlı bütün patojenler beyine de geçmiş oluyor. Ve özellikle alüminyum, civa ve kurşunun, arseniğin beyindeki bazı merkezleri etkilemesi yoluyla çocuklarda bu tür problemler başlıyor. Çünkü e, herkesin hayatında belki çevrenizde de görmüşsünüzdür veya duymuşsunuzdur.